Merhaba arkadaşlar, bugün menümüzde brownie var. Yarım ölçü vereceğim, yine küçük borcama yapacağız. Hemen yiyip tüketmek istiyoruz çünkü. Malzemelerimizi sayalım. 1,5 su bardağı kadar un, 3 su bardağı süt, 1 su bardağı şeker, 3 yemek kaşığı kakao, kabartma tozu, vanilya ve 3 yumurta. Tarifimize geçelim. Evet, öncelikle yumurtalarımızı kırıp şekerimizi alıp çırpacağız. Üstüne 2 su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Bu arada ben bunun içine yağ katmıyorum. Keki daha yumuşak oluyor. Hem de daha az kalorili oluyor. 3 yemek kaşığı dolu dolu kakao koyuyoruz. Üçüncüyü de kattıktan sonra çırpma işlemine devam ediyoruz. Evet, sosumuzu çırptık. Evinizdeki en büyük su bardağına sos alacağız. Benim su bardağım 2 su bardağı büyüklüğünde. Sosumuzu ayırdıktan sonra kek harcımıza bir bardak un katarak devam ediyoruz. Kabartma tozumuz ve vanilyamızı ekliyoruz. Yarım su bardağı daha un ekliyoruz. Toplamda 1,5 su bardağı un olacak.
Borcama aldığımız çok az bir yağı yayıyoruz. Evet, çırptığımız kek harcımızı borcamımıza boşaltıyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınımıza ortalama 20-25 dakika kadar pişmeye yolluyoruz. Sıcak kekin üstüne sosumuzu gezdiriyoruz. Evet, sosumuzu döktük. Şimdi böyle 2 saat kadar dinlenecek, sosu emecek. Ondan sonra servise hazır.